Herkese günaydın çocuklar. Resul'ü görüyor musunuz? Resul'ün yüzü gözü şişmiş. Biz birazdan gideceğiz hastaneye. Çünkü Resul hasta olmuş değil mi anneciğim? Ne yapacağız şimdi seninle ya? Dur seni böyle düzeltelim. Böyle bir balık oyunumuz var. Sizinle balık oyunu oynayacağız. Bakalım Resul ne tepki verecek? Bas bakalım sen düğmesine, ışığına.
Hadi Resul tut.
Allah, bu ses nereden?
Bak bak.
Sen bırak bakar o. Bu müzik buradan geliyor, gördünüz mü? Şimdi Yakup balıkları sen de yakala anneciğim. Resul bebek balıkları yakalıyor abisiyle. Yakup yakaladın mı balıkları? Bak bak bak, balık oyunu. Sen abiyle balık oyunu oyna.
İlaçtı bak, sallatmıyor. Sallamıyor şeyi.
Hadi.
İlaçtı. Şeyi çok sallamıyor.
Hadi Yakup yakala. Yakala yakala bebeğim.
Bu bozulmuş anne. Şey kapanmıyordu.
Ney kapanmıyor? Evet, böyle müzikli şuradaki tuşuna basınca bak kapatacağım, dur Yakup. Dur. Şöyle bastım, kapandı. Şimdi açacağım. Açtığımız zaman dönüyor ve
Resul bu bozuk, bunu alayım.
Resul tut bakalım, abi sana başka bir tane veriyor. <laughs> Aa, aa, Resul Ömer balık oyunu mu oynamış?
Kaçıyor sen de öyle.
Hadi ver Resul'ün eline de.
Verdim Resul'ün eline de.
Bak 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 bak, hadi. Elimle tutmuşum ben. Balık oyunu, dur dur dur, şöyle bir tane fotoğraf çekeceğim anneciğim. Dur bırak dönsün. Bak aa, Resul bebek balık oyunu mu oynayacak abisiyle? Ama Resul sen balık oyunumuza neden bakmıyorsun?
Yakup hile yapıyor. Oltayı tutuyor sallamasın diye.
Yakup hile yapma. Böyle Resul'ün kucağına koyalım.
Ben de oynayacağım.
Sen dur dur, Resul'ün kucağında oynayın.
Kaçıyor sen oyna, sen böyle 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 yap.
Hadi bebeğim sen oyna oyna. Bak burada neler varmış. Bak burada neler. Bak bak bak. Ay Allah, Resul ne yapıyor? Eşek seni.
Elimle yakaladım.
Yakup parmağıyla yakaladı.
O zaman oltayı bana versen parmağınla yakala. Bir kere ben yakalayayım.
Sen yakala.
Hadi yakalayın. Hadi tüm balıkları yakalayın. Dur ben yakalayayım. Bir tane bana verin.
Muannesi eseri çok severi.
Aa, yakaladı. Çek hemen yakaladığın zaman. Çek çek.
Ağzı kapatmadan çekemiyorum.
Kapatınca çekeceksin.
Muannesi eseri çok severi.
Balıklar ağzını kapattığı zaman balıkları çekiyorsunuz. Hadi bakalım kurtarın balıkları, yakalayın.
Mustafa.
Yakalayın bakalım.
Kapandı.
Resul, en çok abiler ne oynuyor?
Ay sen böyle dur.
Bak buraya bak bak.
Ay sen ağzını açacaksın.
Bak bak bak.
Sallama.
Evet, abisiyle beraber oynuyor. Hadi bakalım ama yakaladığınız balıkları ayrı yere koyun. Kim çok yakalayacak? Bakın Talha balığı.
Muannesi eseri çok severi.
Yakup bana göster böyle yakaladığını, kaldır.
Hayır.
Yanlışlıkla.
En çok ben yakaladım ha.
Yakup. Yakup bana göster, kaldır böyle.
Sarılara Yo, bunların hepsi benim.
Allah düştü.
Yo, ben yakaladım ha.
Düştü düştü düştü. Bir daha iki tur ayıracaksınız.
Yo, ben koydum.
Tamam, yeniden oynayacağız.
Tamam, ben baştan oynayalım o zaman.
Hayır hayır, bunları yakalayın. Sonra dizeceğiz. Sonrakileri ayırın. Al bakalım Resul. Al bakalım anneciğim, bak oyuncak. Bak abiler balık oynuyor. Ah, sana ne vereyim ya? Sen ne istiyorsun, ne?
Aa.
Ha, bir tane balığı Resul yakalamış.
Ya ben bunun ağzına soktum, ağzını şey yapmıyor.
Bakın Resul'ün elinde bir tane balık.
Duanesi esellik, esmeri çok severiz.
Bırakın dönsün, bırak. Öyle yapmayın ama siz niye dönen oyuncağı tutuyorsunuz?
Hayır hayır hayır. Yanlış.
Aa, ben bu aldım sayılıyor.
Yakup bakalım, Yakup ne yapıyor? Yakup oltasına koymuş. Tut bakalım. Cesur öyle yapamazsın ama Cesur. Yanlış yapıyorsun.
Duanesi esellik, esmerlik.
Bak niye onlar kalkıyor biliyor musunuz? Bu şöyle.
Altta şey var ya.
Arkadaşlar
Bakayım nasıl kalkıyor.
Altta şey var, kaldırıyorlar. Aa.
Dur bakacağım.
bak bak ana bak bunlardan.
Bak benim parmağımı da kaldırıyor.
Ha, bunlar
Al. Aa!
kaldı değil mi? Elini koyma içine. Şu alttan bir şeyler çıkıyormuş çocuklar.
Aa, bu kapanmıyor.
Niye kapanmıyor ki? Ah, kapanıyor.
Tamam.
O yanlış mı dizilmiş acaba?
Duanesi esellik, esmerlik.
Önce bu açacak.
Hadi yakalayın bakalım. Böyle balık oyunumuz var. Çocuklar oltayla yakalamaya çalışıyor. Hadi yakalayın. Bu sefer ayıracaksınız ama yaptıklarınızı.
Biteriz ve baba.
Sen de oyna. Sen de oyna tembel bebek.
Bunun ağzı bozuk, bunun ağzı bozuk.
Sen niye bana bakıyorsun anneciğim ya?
Ben sokacağım, ben getirdim.
Sen yine telefonları gördün, telefonlara
Bunun ağzı bozuk.
Ben bunun ağzına bakın.
bakıyorsun. Seni gıdı gıdı yaparım. Hastaneye gideceğiz biz Resul'le ya.
Ben bunun ağzını açtım.
Biraz ateşi de varmış, az bir şey.
Ama bu çıkmıyor abiciğim.
Ah, şu an ateşin yok ama Resul gitsek mi bilmiyorum. Ateşin düşmüş. Götüreyim mi anneciğim?
Elini çek.
Bak seninki geliyor, bak seninki buradan geliyor, bak seninki geliyor.
İnşallah düzelirsin. İlaç verdim sana, evdeki ilaçları.
Bak buraya gelecek şimdi.
<laughs> Hadi
Seninki geliyor.
Ya.
yakalayın.
Ya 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 koy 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 koy. Seninki geldi bak, seninki seninki.
Aa, bunlar kavga ediyor. Bunlar balık oyunu oynarken bile kavga ediyor.
Bak geldi geldi geldi. Bak bak.
Hadi yakala, tut tut kaldır. Hemen almanız gerek.
Bu da benim, bu da benim.
Bakın ağzı kapandığı gibi hemen alman lazım.
Ya bana iki oldu.
Dur dur dur. Öyle yapma. Şimdi dizeceğiz bütün. Çek Yakup, çek.
Kuari kuari kuari.
Şimdi evet. Dizin tüm balıkları.
Hayır, açmamız lazım anne.
Resul'deki balığı da alın. Bak bir tane balık Resul'de.
Esmeri çok severim.
Açmadan dizeceksin anneciğim.
Hayır hayır.
Hayır, öyle olmuyor. Üstte kalıyor, yapamıyor.
Hayır hayır, oluyor. Dizeceksiniz. Yakup niye açıyorsun? Beni dinlemiyor Yakup ya. Evet, yeni balık oyunumuz sizinle beraber birlikte oynuyoruz. Çocuklar bir kere deneme amaçlı Yakup oynamıştı.
Ver. Nereye koydu?
Aldım aldım Resul'dekini. Al bak şuradaymış bir tane de. Tamam mı hepsi?
Şu oturmadı Resul.
Öyle oluyor. Bak böyle başlatıyorsun, oturuyor.
Dur bakalım. Tamam, bırak sen onu. Yakup hadi ayrı ayrı koyacaksınız.
Bir.
Yakup çabuk ol. Hangisi? Çabuk çabuk onu al. Al al al. Evet, hızlı hızlı hızlı. <laughs> Bir tane Resul almış.
Kapatsana. Bana ben bunu aldım.
Resul'de pembe bir balık var.
Resul de tutmuş ama.
Hadi bakalım kim en çok alacak? Yakup hızlıca alman gerek. Al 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 çabuk Yakup. Dur kapansın. Evet, Yakup aldı balıkları. Hangisi ağzını açarsa hemen alacağım.
Bu benim oltam.
Ya.
Değiş tokuş yapalım mı?
Hadi Yakup, Yakup bak ağzını açtı şu. <laughs>
Araştırdı be, bir tane balık yakalamış. Onu ben yakalayayım.
Seninkinden mi aldı?
Anne bu bozuk ama. Bak gitmiyor.
Bozuk değil. Siz güzel dolaştırmıyorsunuz.
Bak açmıyor. Bak.
Bak bak açtı. Siz güzel takmıyorsunuz.
Ama çok açmıyor.
Açıyor açıyor.
Bu beni
Onu yeniden koyacaksınız. Bak hile yapmayın.
Evet, açmadın onu yeniden koy, hile yapacağım.
Şuraya bir koyalım.
açmıyor anne ağzını.
Açıyor açıyor.
Açıyor ama bunda açmıyor. Ben bunu almıştım.
Sen de her şeyi alıyorsun.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Hadi yapın bakalım. Bu balığın ağzı mı bozulmuş acaba?
Bak.
Nereden açılıyor ağzı Yakup?
Hadi. Of!
Ağzı neredeyse oradan açılıyor.
Ağzını kapatamazsın. Ha. Bak ağzını açmadı.
Tamam, onu buraya koy.
O sayılmıyor.
Hadi bakalım. Anneciğim sen de biraz daha bir oynayacaksın.
Ya ben tuttum önce.
Ama kavga etmeden oynayın ya. Ne yapıyorsunuz siz?
Yakup kazandı bir farkla.
Yakup sen mi kazandın? Evet, bitti. Şimdi ne yapalım? Hadi tekrar dizin. Oyuncağı dizin, arkadaşlar görsün. Evet arkadaşlar, böyle balık oyunumuz var. Oltalarımız bunlarda. Siz bu oltayı niye çıkardınız içinden?
Resul de birkaç tane tutmuş. Bir tane elinde.
Şu böyle takılıyor.
Resul de birkaç tane tutmuş.
Resul bebek de yakalamış balık.
Bak elinde var.
Evet, balıkları dizin, çocuklara göstereyim böyle yakından. Evet çocuklar, böyle balıkları şu şekil diziyoruz. Sonra zaten yukarı çıkartıyor makine, böyle ağzı açılıyor.
Baba.
Oltalarla yakalıyorsunuz. Sen niye bağırıyorsun bu kadar ya? Hadi arkadaşlara bay bay yapalım o zaman. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay yapın bakalım. Evet, böyle görsün arkadaşlar. Düşer ama içindekiler.